Herkese selamlar. Bir süredir üniversite yoğunluğundan dolayı çok aktif olamadım. Ama bu süreçte Tansu Hanım sürekli sipariş vermek istedi, listesini hiç eksik etmedi. Bugün onun için dört yüz elli T L'ye bir kaşıklık sürpriz kaşık hazırladım. Ha bu arada deri çantalarımız da geldi, stoklarımız sınırlı, kaçırmayın derim. Şimdi bakıyoruz, bir adet düzleştirici, bir adet de toka setimiz geldi, bırakıyoruz. Daha sonrasında bir adet kitap, bir adet de bakalım deri çanta. Evet, deri çantamız geldi. Kitabımızı ekliyorum. Deri çantamız bu da. Detaylı bir şekilde gösteriyorum, daha iyi görmeniz açısından. Bakıyorum, bir adet bakalım kupa gelmiş, bir adet de peluş taç gelmiş. Kupamı ekliyorum. Tansu Hanım peluş taç istemediğinden dolayı onun için bir adet e, ne eklemişim bakalım. Kalemlik veya makyaj çantası olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Evet, ekledim. Son olarak bir adet not defteri gelmiş. Not defterini de ekliyorum. Sıra geldi hediyelerimize. Bir adet kitap ekliyorum. Bir adet çorap ekliyorum. Bir adet de mum ekliyorum. Mum ve çorap hiç gelmemişti. O yüzden eklemek istedim. Teşekkür ediyorum buradan Tansu Hanım'a. Siz de sipariş vermek isterseniz yorumlarda belirtin.